Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin bir bir nokta dört R N A Clio sembolde yapmış olduğum işlemle alakalı bilgi vereceğim. Bu aracın kendi orijinalinde normalde polen filtresi olması gerekiyor. Fakat bazı modellerinde fabrika çıkışlı olmadığını öğrendim. Dolayısıyla ben de bunu kendim doğaçlama olarak maket bıçağıyla bu kısımdan uygun bir şekilde, zarar vermeyecek şekilde kestim. Ve arkasından gördüm ki hakikaten de polen filtresi yok ama polen filtresinin yeri var, haznesi de var. Ben de polen filtresi temin ettim, aldım. Müteakiben birebir orijinal olacak şekilde yerine yerleştirdim. Görüldüğü üzere gayet de güzel takıldı. Arkasından kesmiş olduğum aparatı da üst tarafına uygun bir vaziyette bırakıyorum. Her ne kadar vidalamasam da düşmeyecek şekilde şu anda görüldüğü üzere herhangi bir şekilde sıkıntı teşkil etmiyor. Bu konuda sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda bulunmayı da unutmayalım. Beğenmeyi de eksik etmeyelim. Teşekkür ediyorum. İyi günler.